Arkamda Vision V var. İnanılmaz bir araba. Mercedes'in gelecekteki vizyonunu gösterdiği bir konsept otomobille beraberiz. Normalde Mercedes Vito'ları alıp herkes modifiye ediyordu. İçine koltuklar koyuyorlardı. Fakat Mercedes artık dedi ki bu işi ben yapacağım abi. Ve benim ilerideki vizyonum bu. Arkadaşlar, otomobile baktığınız zaman muhteşem gözüküyor. Bir kere 5,5 metre büyüklüğünde çok güzel dizayn detayları var. Şimdi öne baktığınız zaman şuradaki kaputtaki Power Dome. Hatırlayın, bu ilk 300 SL'de vardı şu. Ve o Power Dome'u alıp buraya koymuşlar. Işıklı Mercedes logosu. Ön ışıklı ızgara, şu 6 tane ışık çizgisi. Buraya geliyorum. Burada bir light bar koymuşlar ve yıldız şeklinde farlar. Şu jantlar monoblok. Tabii bunlar 24. İleride ne olur? Üretim otomobilinde nasıl jantlarla karşılaşacağız bilmiyorum ama umarım bunu taşırlar. Arkaya geldiğiniz zaman komple stopu buraya koymuşlar. Sinyal verdiğiniz zaman bunlar yanıyor. Vision V'yi yazmış buraya. Şimdi içeriği açıyorum. Bambaşka bir dünya gelecek. Bak, o kapı da açılıyor. Yani ben diyeyim tekne, siz deyin özel uçak. Bir kere ilk göze çarpan şeyler. Şurada gördüğünüz Burmester'ın müzik sistemi. İçeride 42 tane hoparlör var. Ekran muhteşem. Ya 65 inç ve full Dolby Atmos Surround Sound sistemi var. Sinemaya gitmeye de gerek yok abi. Al burada içeride izle filmini. Ekran içeri girdiği zaman bir şömine olacak o. Burada gerçek böyle kömür gibi gözüküyor. Burada şömineniz var. Bütün ambiyans ışığı kırmızıya döndü. Süper romantik bir ortam var. Arabaya separasyon yapmışlar ya. Full şeffaf. Buradan ben şoförü görebiliyorum. Çok hızlı bir şekilde opaklaşıyor. Bu da nefis bir detay ve ben arabaya bittim.